Merhaba, hepinize iyi günler diler, saygılar sunarım. Ee, bugün biraz Avrupa Birliği konuşacağız sizle. Çünkü dünya değişiyor, Türkiye Avrupa Birliği daha doğrusu. Dünya değişiyor, dünyada çok keskin değişiklikler var. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı üstüne bir de Donald Trump geldi. Hakikaten dünyanın hani deyim yerindeyse şaftı kaydı. Biraz bunu konuşacağız ve Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerini nasıl etkileyecek? Neden Avrupa Birliği ile ilişkilerini nasıl etkileyecek diye konuşuyoruz. Çünkü e, hakikaten her şey sıfırlanırken adeta Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkileri artık böyle yarım asırdır gittiği gibi gidemez. Bu arada sizden başlamadan, konuğumu da takdim etmeden önce e, özür dileyeceğim peşinden. Çünkü dünden itibaren bir soğuk algınlığı yaşıyorum. Dolayısıyla böyle bir kağıt mendil stoğuyla <laughs> karşınızdayım. Ara sıra hani e, onları kullanırsam kusura bakmazsınız. Şimdi e, Sayın Mehmet Ali Yalçındağ, hoş geldiniz.
Murat Bey merhaba.
Türkiye e, Türkiye Avrupa e, İş Konseyi Koordinatör Başkanı ve aynı zamanda e, Türk-Alman İş Konseyi Başkanı. Doğru mu?
Doğru.
Başka, başka ünvanlarınız varsa onları da sayayım Mehmet Ali Bey.
Bu programdaki ünvanlarımızı kullanalım.
Bunlar yeter.
Bunlar, <laughs> bunlarla yetinelim.
<laughs> Şimdi bugün bir açıklama yaptınız siz, yazılı bir açıklama yaptınız. Orada dediniz ki yeni bir hikaye lazım bize. Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkilerinde yeni bir hikaye lazım dediniz. Ee, ve dediniz ki sadece güvenlik değil, ekonomik ilişkilerde de e, Avrupa Birliği'nin Türkiye ile birlikte hareket etmesi lazım. Şimdi Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri ta altmış üç Ankara Anlaşması, yani bizim şey yaptığımız bugüne kadar bir siyasi ilişkiler var, bir ekonomik ilişkiler var ki Türkiye'nin en büyük ticaret partneri, herhalde biraz ayrıntı verirsiniz. Şimdi bunun üstüne bir de bu dünya koşulları nedeniyle güvenlik bindi, değil mi? En son Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan üç Mart'ta iftar yemeği davetinde büyükelçilere dedi ki Avrupa'nın güvenliği artık Türkiye'siz olamaz. Şimdi sizden biraz şeyi duymak istiyorum ben. Hani bu jeopolitiği işin, hani siz de bahsediyorsunuz açıklamanızda, konjonktür, konjonktür değişti ve artık yeni bir hikaye lazım diye. O konjonktür nasıl değişti? Sizce parametreleri neler onların?
Murat Bey öncelikle teşekkür ederim ve geçmiş olsun. Ee, o kadar güzel şeyler söylediniz ki.
Size de, sizin de biraz soğuk algınlığınız var galiba. Size de geçmiş olsun.
Bende de, bende de, bende de var biraz. Mevsim değişimlerinde oluyor. Şimdi şöyle e, anlattıklarınız tabii o kadar yoğun ki insan şöyle bir içini çekmeden bir oh demeden kendini alamıyor açıkçası. O kadar şeyler saydınız ki cümle arasında. E, gerçekten Bütün dünya şaşkınlık içerisinde bu e, hızlı değişimlere karşı kendini nasıl adapte edelim diye düşünüyor. Burada kısaca şöyle söylemek istiyorum. E, hantallaşmamış yönetimler kendini daha süratli adapte edecek. Hantallaşmış olan sistemler acaba ne oluyor biraz daha anlayayım, daha detayına gireyim, e, öyle mi demek isteniyor, bu mesaj mı veriliyor falan demeye kalkıp işi biraz e, e, sürece yayarlarsa sıkıntı e, doğacak diye görüyorum. Bizi tabii ki Avrupa çok yakından ilgilendiriyor. iki üç saat mesafede onlarca e, Avrupalı ülkeye uçuş yapabiliyoruz. Onlarla ticaret yapabiliyoruz. Bir ticaret büyüklüğü vereyim size. iki yüz altmış iki milyar dolarla zannediyorum geçen seneyi kapattık. Bunun yüzde kırk ikisi, yani yaklaşık yüz on milyar dolarlık e, ihracatımız e, Avrupa Birliği'ne. E, yaklaşık yüzde otuz otuz beş civarında da ithalatımız Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye. Dolayısıyla bizim çok önemli bir ticari, ticari, ticaret partnerimizden e, konuşuyoruz. Bunun başında da Türkiye'nin bir numaralı ticaret ortağı e, Almanya. Ama Avrupa Birliği dediğimizde inanılmaz bir rakam çıkıyor karşımıza.
Evet.
Tabii bizim hep e, bir iş konseyi olduğumuz için ben hem Almanya İş Konseyi Başkanıyım hem de Avrupa Koordinatörüyüm. Tabii ki işimiz ticari diplomasi. Biz normalde siyasi ve askeri meselelerle çok fazla ilintili konuşmuyoruz. Ama bazen de gün öyle bir geliyor ki askeri, siyasi ve ticari ilişkiler böyle bir, bir paket oluyor sanki. Çok üçü birden konuşulma zorunluluğunda e, hissediyor insan kendini veya öyle bir beklenti içine giriyor karşı taraf. Şimdi geldiğimiz nokta tabii Trump'ın başkanlığından sonra aslında şöyle bir sorun vardı Murat Bey. Gerçekten dünya Covid sonrasında yaşadığı bu ekonomik sıkıntılar, enflasyon, merkez bankalarının bu kadar çok günlük hayatımıza girmesi, onların faizi tekrar düşürüyor, tekrar enflasyonun geri gidiyor olması, büyümelerin tamamen değişmesi, ülkeler arasındaki tedarik zincirinde çıkan sorunlar, bu Covid'den dolayı biliyorsunuz ciddi sorunlar çıktı. Çin'den dünyanın diğer tarafına, diğer taraftan Çin'e giden tedarik zincirindeki sorunlar. E, onun dışında Amerika ile Avrupa'nın bir güvenlik problemi Amerika'dan dolayı. Onun dışında Avrupa'nın Rusya ile bir enerji problemi e, bu savaştan dolayı. Bunların hepsini topladığınız zaman hakikaten böyle bilinmez bir denklem haline geliyor.
Evet.
Ama şu geldiğimiz, bugün geldiğimiz noktada Türkiye için gerçekten E, yeni bir sayfa açabilir. E, bizim için çok önemli Avrupa konuşalım şimdi. Avrupa'ya karşı bambaşka bir tutum içine girebilir. Türkiye bu konularda çok e, pragmatik yaklaşır. E, hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, tavrı hem Türk insanının, Türk iş insanının, Türk bireylerinin hep pragmatiktir. Hızlı karar verebiliriz. Tabii Avrupa'ya karşı biz çok hazırız şu anda iş dünyası olarak. Hemen dün reaksiyon vermek istedim. Böyle bir açıklama yaptık. Biz hazırız her şeye, ne yapabiliriz diye.
Evet.
Ama karşımızın da hazır olması lazım.
Evet.
Ben karşımızın çok hazır olduğunu düşünmüyorum. Karşımız derken Avrupa'dan bahsediyorum.
Evet.
Bunu Almanya ile yaptığımız görüşmelerde, Avrupa'nın kendini öz eleştiri yaptığında e, çok kurumsal hareket ettiklerinden dolayı kaybettiklerini kendileri de kabul etmeye başladılar artık. Bunu değiştirmeleri için hep birlikte hareket etmemiz lazım.
Evet, bir şey soracağım burada. Şimdi dediniz ki biz daha hazırız çünkü daha çabuk hareket edebiliyoruz. Ama Avrupa Birliği ağır hareket ediyor, hantal e, kalıyor. Çünkü zaten yirmi sekiz e, ülke, hepsinin oy birliği gerekiyor filan ama tabii e, bu hazırlıklılık karşılıklı olmuyor mu? Yani şimdi Avrupa Birliği'nin, tamam biz ticari olarak size ayrıca soracağım, savunma sanayinden özellikle bahsettiniz ki bu ticaret ve güvenlik ilişkilerini de ba- bağlıyor. Fakat hani demokratikleşme, insan hakları falan, yani Avrupa ne zaman Avrupa'ya gitsek karşımıza bunlar da çıkıyor doğal olarak. Yani Kopenhag kriterleri falan, o bakımdan da bir şey yapar mısınız? Orada da bir e, ne bileyim revizyon vesaire, yani hazırlıklılık deyince biz karşılıklı bir şey e, anlamamalı mıyız?
Şimdi bakın çok haklısınız. Bunların hiçbirine itiraz etmiyorum ama bazen tıkanmışlıkları devletler şöyle aşıyorlar. Formül şu. Tıkanmış olan konuları bir kenara koyuyor. Yani iki devlet veya Avrupa Birliği Türkiye olarak baktığımızda tıkanmış olan, bir türlü birbirimizi ikna edemediğimiz karşılıklı sorunlar olabilir. Bu sadece Türkiye lehine aleyhine değil. Karşılıklı olabilir. Bu tür şeylerde devletler şunu yapıyor. A, böyle devam edelim. Olur. yirmi senedir devam ediyoruz. Birbirimizi çözemiyoruz. yirmi sene daha devam edelim. B, ya öyle değil. Yeni bir sayfa açmak durumundayız deyip bu çözülemeyen şeyleri buzdolabına koyuyorlar. Zaman içerisinde çözeriz diyorlar. Yeniden ihtiyaç olan konularda, ihtiyaç bugün ticaret, ekonomi, yatırımlar boyutundaysa, güvenlik boyutundaysa o konulardan başlıyorlar adım adım. Eğer bir güven telkin, güven e, yapılandırılması gerçekleşiyorsa diğer konular ufak ufak buzdolabından çıkıyor, kendi kendine halloluyor, önemsizleşiyor. Önemsizleştiği için de bir bakıyorsunuz zaman içerisinde, sistem içerisinde çözülüyor. Yani şunu demek istiyorum, her dakika biz birbirimizin yüzüne çözülemeyen sorunları, ben seni böyle görmek istiyorum, sen beni böyle görmek istiyorsun, zaten çözülemiyor. Böyle devam ediyorsak bu samimiyetsizlik diye bakıyorum ben buna. Bu geldiğimiz noktada Murat Bey, böyle bir lüksümüzün kalmadığını düşünüyorum. Artık Türkiye'yi başka türlü bir stratejik partner olarak Avrupa'nın kabul etme zamanı gelmiştir.
Bu gereksinim ortaya çıkmıştır. Benim dememle sizin demenizle değil. Bu artık must. Bunu Avrupa Türkiye'ye çağırıp ya arkadaş var sizinle mutabık kalmadığımız konular ama ileride bunların hallolacağını düşünüyoruz. Gelin bizim şu konularda sizinle birlikte hareket etme ihtiyacımız var deme zamanı gelmiştir. Türkiye buna elini uzatacaktır. Öbür konularda da inanın bana Türkiye e, bu konuların da zaman içerisinde çözüleceği garantisini verecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Zaten bu, bu, bu daha yakınlaşarak, daha birbirini anlayarak bazı konular öyle çözülüyor. Yani siz benden daha iyi biliyorsunuz yurt dışı e, e, diplomasiyi.
Estağfurullah.
Bu şekilde gidilmesi gerektiğini uygun buluyorum. Öbür türlü çözülemeyen problemler gene çözülemeyecek, kalacak ve sonuç alamayacak.
Evet, evet. Sizin yaklaşımınızı anlıyorum, yani anladığımı zannediyorum. Zaten mesela Türkiye'nin e, Rusya ile ilişkileri bir süredir böyle. Yani ayrı konular, e, anlaşmazlık konuları bir kenara ayrılıyor, e, anlaşılan konularda gidiliyor. Bu Rusya gibi bir ülkeyle daha kolay. Ama siz yani daha önce Amerika İş Konseyi'nin başkanıydınız. Şimdi Almanya aynı zamanda İş Konseyi'nin başkanıydınız. Amerika'yı hiç sormayacağım. Amerika yani o artık ayrı bir dünya oldu. Yani Donald Trump dünyasında bakalım nereye gideceğiz? Özellikle Putin'le görüşmesinden sonra bakalım başka ne icatlar çıkacak. Ama Avrupa'ya dönelim. Şimdi Trump yönetimi altında Avrupa ile Amerika arasında da çok ciddi bir e, ayrılık ortaya çıktı. Özellikle hani e, şimdi onu da sormak istiyorum size bir yandan. E, işte bu tarifeler, vergiler artırılıyor. E, bunlar nasıl etkileniyor? Burada siz e, şunu sormak istiyorum. Yani bugünkü açıklamanızdan da yola çıkarak. Burada ya Türkiye ile Avrupa ilişkileri artık iyice e, iflah olmaz. Artık bizim hani onların gündeminde yer bile almayız değil. Siz tam tersine şey görüyorsunuz. Yani yakınlaşma fırsatı var görüyorsunuz. Onu biraz açar mısınız?
Çok üst seviyede yakınlaşma fırsatı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Trump e, alenen beyan ediyor ki iki bin on altıda kazandığında da seçimleri iki bin on yedide ve o dört yıllık süreçte bunları söylemişti. Şimdi kazandı, yine söylüyor. Trump Avrupa Birliği ile çok mütabık değil. Avrupa Birliği kavramıyla çok mütabık değil. Niye toplanmışlar, böyle bir büyüklük gerektirmiş, gereksinimi duyulmuş diyor. Ben tek tek görüşmek istiyorum. Portekiz Başbakanı ile el sıkışıp Portekiz'i konuşmak istiyorum. İspanya-Amerika ilişkilerini ayrı konuşmak istiyorum. Avrupa Birliği nereden çıktı diye böyle bir maalesef şeyi var. Ee, bu sadece Avrupa Birliği de.
Kim, kimle el sıkışacağım diyor değil mi? Ben yani Avrupa diye kimle el sıkışacağım diyor.
Evet, kimle el sıkışacağım diyor. Bir de dediğiniz zaman insan bir lider arıyor Murat Bey. Bakın, Avrupa Birliği dediğiniz zaman ülkelerde güçlü liderler, yok artık. Yani o zaman Avrupa Birliği'nin başına bir güç, güçlü lider dediğimiz zaman, örnek şimdi Trump'ı vermek istiyorum. Şimdi dün Trump bir ortak e, oturum düzenledi. Şimdi yüzde elli, yüzde elliye bakarsanız kongrede, evet, yüzde elliye bakarsanız berbat bir e, doksan dakikaydı.
Şeyde, kongrede değil mi? Kongreyi diyorsun.
Diğer yüzde elliye bakarsanız olağanüstü başarılı bir doksan dakikaydı. Belki birkaç puanda oylarını, popülaritesini Trump arttırdı diye. Yani iyi ya da kötü ama lider dediğiniz zaman lider artık e, süreçlerden çıkıp süratle kararları süratli veren e, ve e, konuyu e, o ülkenin, tabii ki her ülkenin lideri kendi ülkesinin menfaatlerini ön planda tutarak işlem yapıyor. Orada bir şey yok. Şimdi diyor ki Avrupa Birliği'nde neyin ön planda tutacaklar? Hangi ülkenin menfaati ön planda tutacak? Anlayamıyor. Yani dolayısıyla e, Avrupa dediğiniz zaman o zaman ülkelerin güçlü liderleri olmuyor. Güçlü liderleri olursa o bir dengesizlik yaratıyor. Böyle bir karışıklık. Dolayısıyla Avrupa'ya baktığınız zaman şu anda bana üç tane çok güçlü lider sayabilir misiniz Murat Bey? Dünyaya e, kafa tutan, ülkesini iyi yöneten, bu krizde çok başarılı bir noktaya getiren veya Trump'la, e, Trump'la bakın bütün Avrupa birleşti. İngiltere'yi de aldılar. Zelenski'yi davet ettiler üç gün önce. Londra toplantısına ne çıktı?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Yani hiçbir şey. Sonunda Zelenski bugün dün mektup yollamak zorunda kaldı. Bu o, ortak kongredeki toplantı öncesinde Amerikan başkanına. Niye? Çünkü o da gidince herhalde ülkesine düşündü. Ya ben gittim bu kadar liderle toplandım. Sonuçta ne oldu? Bana bir güvenlik garantisini verdiler. Bana bir ekonomik özgürlüğümün, efendim ne bileyim, hiç olmazsa Trump diyor kardeşim ben madenlerini o işte neyse o yeraltı zenginliklerini gel beraber çıkaralım, satalım her neyse ben senin güvenlik şeyin olayım diyor, garantörün olayım diyor. Dolayısıyla lider eksikliği çok büyük bir problem bugün Avrupa'da. Benim de en büyük korkum, çekincem. Bu konuya önem verdiğin için çok teşekkür ediyorum Murat Bey bir kere. Yani bu kamuoyu yaratmadan olacak bir şey değil. Türkiye bugün Cumhurbaşkanı'yla, e, sizin gibi entelektüel bir e, gazeteciyle, bizler gibi iş insanlarıyla Avrupa Birliği'ne bir çağrı yapıyor ise bunu Brüksel'in çok dikkatli dinlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Estağfurullah.
İnşallah sizin gibi bir sürü gazeteci arkadaşımız bu konunun e, önemini anlayacak ve bu önümüzdeki birkaç ay içerisinde bunu sürdürürse Brüksel'e bu rapor edilecektir. Diyecektir, diyecekler ki Türk halkı, iş insanları, siyasetçileri, gazetecileri, entelektüelleri Avrupa Birliği ile başka bir sayfa açmak istiyorlar. Tam zamanı geldi diye, diye. Bunun çok önemli bir mesaj olduğunu düşünüyorum.
Peki e, bir şey soracağım. Şimdi bu çok önemli mesaj, doğru. Yani o konuda mutabıkız. E, diğer konuda da yani hani demokratikleşme, siyasi ilişkiler falan. Şimdi burada çok önemli bir sürecin ortasında şu günlerde Türkiye, değil mi? Önce Milliyetçi Hareket Partisi lideri bir çağrı yaptı. İşte terörsüz Türkiye diye. Hiç aklımıza gelmezdi bu böyle bir çağrı yapılabileceği. Abdullah Öcalan'ın Bahçeli'nin çağrısına olumlu cevap vereceği de hiç aklımıza gelmezdi. Şimdi böyle bir şeyin içinde yaşıyoruz. Bu süreç ümit ediyorum ki başarılı olursa, yani benim şahsi ümidim o yönde. Yani e, o zaman bu Avrupa Birliği ile ilişkileri de nasıl etkiler? Bunu da bir size sorayım. Çünkü hani e, işte Avrupa Parlamentosu'ndaki raporlar sürekli olumsuz çıkıyor. Çünkü Türkiye'de işte hukuk devleti geriliyor diye. Ondan sonra işte Kavala'ya ne olacak diye, bilmem Demirtaş'a ne olacak diye, değil mi? Dolayısıyla şöyle bu son süreç nasıl etkileyecek? Hem Türkiye'nin içini hem Avrupa Birliği ile ilişkileri bir sizden duymak isterim.
Benim Avrupalılara tavsiyem geçmişle yaşamamaları artık. Geçmiş raporlara da bakarak yaşamamaları, önlerine bakmaları. Siz demin dediniz ki kimin aklına gelirdi ki böyle olacağı.
Benim gelmezdi.
Demek ki demek ki benim de gelmezdi, kimsenin gelmezdi. Avrupalıların hiç gelmezdi sizin gelmeyeceğinize göre. Demek ki aklımıza gelmeyecek birçok şey hala olabilir, öyle mi Murat Bey? Bu bir garanti mi?
Evet.
Bizim için bir örnek.
Evet.
Dolayısıyla ben Avrupalıların yerinde olsam hiç aklımıza gelmeyen bunlar olduysa hiç aklımıza gelmeyen bunlar da olabilir diye düşünürüm ve e, Türkiye ile yeni bir sayfa açarım. Söylüyorum, bundan önceki raporlar öyledir böyledir. Ben siyasetçi değilim. O konulara çok girip yanlış bir şeyler söylemek istemiyorum açıkçası. Ama hepimizin görmek istediği Türkiye var. Türkiye Avrupa ile kol kola girmeli.
Evet.
Türkiye Batı ile kol kola girmeli. Türkiye bütün dünya ile iş yapmalı. Herkesle. O ayrı bir konu. Yani Doğu'yu unutalım, öbür taraflarla iş yapmayalım demek istemiyorum. Herkesle ilişkimiz iyi olsun ama biz Batılıyız, biz Batı'ya yakınız, biz Avrupalıyız. Dolayısıyla e, bunu artık Avrupalıların da kabul etmesi lazım. Biz bu kadar öngörülemez şeyleri yapan bir ülke halindeyiz. Pragmatik kararlar alabiliyoruz. Demek ki öbür şeyleri de, konuları da sizin bahsettiğiniz konularda da çok daha farklı yollar alınabilir diye düşünürüm ve Türkiye'ye artık, ya düşünebiliyor musunuz? Biz iş insanıyız Murat Bey. İş insanlarına vize vermiyor Avrupa.
Evet.
Ya böyle bir şey
Vallahi gazeteciler de çok zor alıyor, söyleyeyim.
ya böyle bir şey olabilir mi? Buradan lütfen seslenmek istiyorum. Yani nasıl olur da e, fuarlara insanlar gidemez? Ne yapsınlar bu insanlar, gidip o ülkelere iltica mı edecekler iş insanları? Gidecekler fuarda mal satıp mal alacaklar. Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir şey? E, anlamıyorum ben. Nasıl bir yaklaşım anlamıyorum. Biz Aksine full entegre olmak zorundayız. Bizim seksen beş milyon, bir buçuk trilyon ekonomimiz var Murat Bey.
Doğru.
Bakın Almanya'da bir proje çalışıyoruz. dört buçuk trilyon Alman ekonomisi, bir buçuk trilyon biziz. altı trilyon ekonomi, yüz yetmiş milyon toplam nüfustan bahsediyoruz. Bu nasıl bir katma değerli ekonomi yaratır? Çin'le rekabet etme konusunda Avrupa'ya başta Almanya olmak üzere nasıl bir destek olur? Üçüncü dünya ülkeleri diyoruz. Suriye ile Gazze'nin şimdi yeniden inşası konusu var. Niye Türkiye ile kol kola girip Avrupalı ülkeler gidip oraları inşa etsinler, altyapısını yapmasınlar? Yani her şeyi Amerika'ya bırakırsak bu sefer Amerika her şeyi dikte eden, her şeyi yöneten konuma geliyor. Avrupa da kendini güçlü hissetmeli.
Doğru.
Türkiye yanına alarak çok daha güçlü hissedeceğini çok net görüyoruz. Onun için onların da gördüğünü biliyorum ama işte bu liderlik meselesinde sıkıntı çıkıyor. Yani birisinin arkadaşlar biz artık farklı gözle değerlendirmemiz lazım Türkiye'yi deme zamanı geldi.
Ee, bu, bu konuda az önce bana bir soru sordunuz. Ben de onu yanıtsız bırakmayayım. Yani Avrupa'da bir lider var mı diye. Valla en son herhalde hani konuştuğu zaman biraz Avrupa'yı temsil eder diye düşündüğümüz Merkel vardı. Hani o böyle bir Avrupa lideri diye çıkıyordu. Ondan sonra da açıkçası yok. Yani e, buradaki şeyler e, sizi anlıyorum. Yani Trump da tabii baktığı zaman Trump zaten dünyaya böyle siyah beyaz dümdüz <laughs> bakan birisi yani. O diyor ki kimle konuşacağım arkadaş falan diyor. E zaten e, içeride de yaptıkları şey neyse biz hani konumuza dönelim. Şimdi burada şu sizin yaptığınız açıklama şeyin üstüne geldi. Başında da söyledim yayının. Cumhurbaşkanı'nın işte bu iftar yemeğinde e, Avrupa'nın güvenliği artık Türkiye'siz düşünülemez. E, gelinen noktada diye.
Doğru.
Siz de diyorsunuz ki açıklamanızda sadece güvenlik değil ekonomisi de artık e, düşünülemez. Bu e, düşünürlerse Avrupa Birliği'nin zararına e, olur bu diye. Verdiğiniz örnek de yani öne çıkardığınız örnekte savunma sanayi örneği. Şimdi bir yandan tabii NATO Genel Sekreteri diyor ki Türkiye'nin savunma sanayi gelişti, bizim bir şey yapmamız lazım. Ama Avrupa Birliği'nde mesela Türkiye için alınan her karara işte altı yüz bin nüfuslu Kıbrıs Rum hükümeti veto koyuyor mesela. Böyle bir durum var. Nasıl aşılacak bunlar?
İşte haklısınız. Ee, ama dediğim gibi bunları e, tabii ki bir müddet daha anlatmak zorundayız. Hem e, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ilgili bakanlarımız, hem ilgili bürokratlarımız, gazetecilerimiz, e, iş insanlarımız anlaya, anlayamayabilir. <laughs> Aha, yapacak bir şey yok. Anlayıp da bir şey yapamayabilir. O zaman da yapacak bir şey yok. Ama ben gidişatı iyi görmüyorum. Avrupa ekonomisi başta Almanya olmak üzere çok büyük sıkıntıları var.
E, ve maalesef çözüm üretemedikleri için e, o sıkıntının da farkındalar. Bunu ne kadar yansıtıyorlar, yansıtmıyorlar o ayrı bir konu. Ama bu böyle devam ederse beş sene sonra çok daha zayıf bir Avrupa ile karşılaşacağız Murat Bey. Ondan sonra e, birlikte kol kola girme imkanı, girsek bile bir şey yapamama imkanı çok daha büyüyecek. Biz diyoruz ki e, sokakta yürüyen insanların Avrupa'da bugün beş sene sonra Almanya'yı, İtalya'yı, İspanya'yı nasıl görüyorsun diye sorduğumuz zaman o insanlara ümit ve umut yok. Murat Bey, bunu siyasetçilerin tanımlamaması, bilmemesi, takip etmemesi mümkün olabilir mi? Bir insanın yarınla ilgili ümidi, umudu yoksa bu o ülke için en kötü. Yani bir beklentisi yoksa, bir hayali yoksa bu en kötüsüdür. Onun için artık uyanma zamanı gelmiştir. Yeni bir hikaye yazma zamanı gelmiştir. Bunu da tek başına yazamayacağın için birlikte Türkiye en iyi partner olduğunu düşünüyorum. Başta Almanya ve Avrupa'ya en iyi partner Türkiye'dir. Ee, yani düşünebiliyor musunuz? Almanya'da önümüzdeki beş sene içerisinde altı milyon çok önemli pozisyondaki insan emekliye ayrılacak. altı milyon kişi. Bunu nasıl replace edeceksiniz? Alman gençleri o meslekleri yapmak istemiyorlar.
Evet.
Başka yerden, başka yerden Türkiye, Türklerin dışında başka yerden gelen insanlar da o ülkeyle adaptasyonları iyi değil. Yani bir türlü alışamıyorlar. Alman kültürü, Alman aile gelenekleri, şunlar bunları. Bize yedi milyon Alman turist geliyor. Alman turist evinde hissetmediği bir ülkeye gelir mi? Gelmez. Demek ki onlar da alıştılar Türk kültürüne. Onlar da alıştılar Türk şeflerine, Türk garsonlarına, Türk şoförlerine, Türk dönercilerine. Yani Alman milli takımının kaptanı Türk diyoruz. Aşıyı Türk buluyor diyoruz. En iyi mühendisler Türkiye'den, en iyi diş. Şimdi bunlara geldiğimiz zaman bizim aslında başka türlü hiçbir şeyimiz yok.
<laughs> Yani
Biz halklar olarak, toplumlar olarak zaten entegre olmuşuz. Ama bunu başka bir boyuta taşımamız lazım. Artık o çekinceleri lütfen bir durdurmamız lazım. Yan tarafa koymamız lazım. Yeni bir e, hikayenin yazılma zamanı gelmiştir. Benim tek söylediğim bu. Buna inane, inat etmemek lazım.
valla bana kalsa tamam hemen yazmaya başlayalım Mehmet Ali Bey. <laughs> Yani ben, ben de o, o kanıdayım. Yani orada bir tereddüt yok. Ama bir tereddüt daha var. Yani gördüğümüz. Şimdi Avrupa'da bu saydığınız nedenlerin de etkisiyle işte bir yandan Rus korkusu, bir yandan Amerika'nın onları itmeye başlaması ama yıllardır olan bu işte İslam düşmanlığı, yabancı düşmanlığı filan bütün bu konular da var. E, şimdi bakıyoruz bu alternatif parti e, Almanya'da e, ikinci parti ve eğer Sosyal Demokrat, Hristiyan Demokrat koalisyonu kurulursa ana muhalefet partisi olacak.
Tabii.
Yani söylediği toplumda daha çok yankı bulur bir hale gelecek. Bu durumda e, hani Türkiye ile e, sadece Almanya için sormuyorum bunu tabii, Avrupa Birliği için soruyorum. Türkiye ile Avrupa Birliği'nin, Avrupa ülkelerinin diyelim yeni bir hikaye yazması, siz daha kolay diyorsunuz konjonktüre bakarak, jeopolitiğe bakarak, ama ben de bu sosyolojiye bakarak nasıl olabilir diye size soruyorum.
Şimdi siyasetçiler halkların beklentilerini e, konuşmak zorunda. İnsanlar da istediklerini, kendi hayal ettiklerini duymak zorunda. Yani kulağınızda eğer ülkenizi yöneten siyasetçiler size onların beklentilerini anlatmıyorlarsa oyunuz düşüyor.
Evet.
Anlatanların oyu artıyor. Şimdi gelelim Trump'a. Trump örneği. Bakın Trump seçimi kaybettikten sonra bu dört senede başına gelmedik kalmadı biliyorsunuz. Amerika'da bütün yargı sistemi, bütün siyasi her şey Trump'ın aleyhine işledi. Fakat bunlarla mücadele etti ve tekrar başa geldi. Hem de popüler vote'da da e, büyük bir fark atarak rakibine.
Evet.
Niye, niye geldi Murat Bey? Çünkü siyasetçi olarak halkın duymak istediklerini söyledi ve doğru şeyleri söyledi. Onların duymak ve hayal ettik, hayal etmek istedikleri şeyleri halkın önüne koydu ve inanılmaz büyük bir başarı elde etti. Şimdi Avrupa'da bunu yapmazsanız bu dediğimiz alternatif parti gibi partiler e, daha büyük sıkıntılar yaratacaklar. Onun için mutlaka e, halka kulak vermek lazım. Daha güçlü siyasi e, liderlerin artık bu arenaya çıkması lazım. Ve bu beklentilere cevap vermesi lazım. Çok tehlikeli gidiyor bazı şeyler. Yüzde yüz kabul ediyorum. Ama bunu değişebilir. Bir günde de değişebilir, bir yılda da değişebilir. Hala şansı var. Onun için ona göre oynanması lazım artık bu topun diye söylüyoruz.
Valla e, hani gazeteci olarak şeyi söyleyeyim, yani ben Türkiye'nin yüzünü hep batıya e, doğru bakmasından, illa hani batının bütün kötü yönleriyle de işte bu mesela Ukrayna şeyi, Amerika Ukrayna bayağı bir sömürgeciliğin yeniden canlanması gibi bir şey. Ben sana, ben seni koruyayım, sen de bana madenlerini ver filan, böyle bir şey. Fakat hani Mustafa Kemal Atatürk'ün de şeyi var ya, bu muasır medeniyet. Hani bu, buraya yüzümüzü buraya dönük olması lazım. O konuda katılıyorum. Ümit ediyorum e, dediğiniz gibi olur. Yani bu Türkiye'ye yeni bir fırsat penceresi açar. Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ekonomisi, güvenliği, e, siyaseti, demokratik standartları e, eşitlenir hale gelir. E, eklemek istediğiniz bir şey var mı daha?
Yani
Eklemek istediğim, açıkçası her şeyi konuştuk gibi ama burada tek söyleyeceğim şey, burada bu işin ucunu bırakmamamız ve isteyip talepkar olmamız lazım. Israrlı olmamız lazım. Çünkü karşımızdaki e, e, kültür, karşımızdaki yapının buna ihtiyacı var. Belki bir şeyi bıkmadan, usanmadan on defa tekrar edeceğiz. E, bunu masaya tekrar tekrar getireceğiz. Üşenmeyeceğiz, bıkmayacağız ve bunun sonunda yüzde yüz e, Türkiye'nin bu entegrasyonunu sağlayacağımızı düşünüyorum. Çünkü başka çıkar yolu yok. Murat Bey, çok insanla konuşuyorum son bir senedir. Herkes her şeyin farkında, çözüm olmadığının da farkında. Türkiye ile yeniden kol kola girmenin farklı bir boyuta geleceği, farklı bir boyut, farklı bir vizyon açacağının da farkında. Onun için bunu yüzde yüz başaracağız. Israra devam.
Mehmet Ali Yalçındağ Türkiye Avrupa İş Konseyi Koordinatör Başkanı. Bugünkü açıklaması üzerine konuştuk kendisiyle. Çok teşekkür ederim Mehmet Ali Bey. Ee, yeni bir hikaye bence de lazım. Ümit ediyorum iyi bir hikaye olur o. Çünkü her yeni hikaye de iyi olmuyor. Biz ümit edelim, iyisi için çalışalım, iyisine <laughs> niyet edelim, iyisi olsun diyelim. Çok teşekkürler e, vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi Murat Bey, sağ olun. İyi akşamlar.
Tamam. İyi akşamlar. Mehmet Ali Yalçındağ ile konuştuk. Türkiye Avrupa İş Konseyi Başkanı, Koordinatör Başkanı şey üzerine, çağrısı üzerine Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkilerinin artık ekonomi alanında, güvenlik alanında, her alanda enerji, ulaştırma yeni bir hikaye yazması lazım diye. Bakalım iyi bir hikaye yazabilecek miyiz? Ümit ediyorum yazılır. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.